Oosterwolde kalacak, onu sana söyleyeyim. Demin özellikle yapılan toplantıdakileri ben sana söyleyeyim. Bunları kesinlikle istemiyorum ben demiş. Cenk Tosun bir, Cengiz Ünder iki, Levent Mercan üç, Burak Kapacak, gene Bolu muhabbeti var. Djiku, e, Djiku'yu da istemiyorum. Rennes ve Toulouse istiyor futbolcu. Görüşmeler devam ediyor. Livakovic biliyorsun zaten Arabistan muhabbeti bekleniyor. Amrabat'ı kesinlikle istemiyorum demiş ki Amrabat'a Atalanta kulübünün e, talip olduğu konuşuluyor.
Zorla aldırdı Fenerbahçe'ye.
E, aldırdı ama işte Maxim'i de zorla aldırdı, ondan sonra oynatmadı. Lincoln Henrique var biliyorsun. E, Sao Paulo'dan ciddi bir teklif var. Mia Zayt zaten biliyorsun İsmail Kartal'ın bize hediyesidir, onu da söyleyelim. E, o da teklif bekliyor, onu da istemiyor. Bekoa biliyorsun durumu biraz kritik. Biraz bağ kopmaları falan filan. Ağustos ayı gibi e, tam anlamda sahalara döneceği konuşulan.
Zaten B K'ya da sıcak bakmıyordu. Sakatlanmadan önce de sıcak sıcak bakmıyordu.
Bekoa'ya da sıcak bakmıyordu. İşte döndükten sonra da büyük ihtimalle kiraya verecek. E bir de bir Emre Mor'un var. E, Emre Mor'la ilgili de Antep ve Kocaeli başta olmak üzere yeni çıkan takımların da talip olduğunu söyleyelim. Yani bir an önce transfer yapılması gerekiyor.